Bu projede yine eğlenceli bir çalışmayla birlikteyiz arkadaşlar. Bir sequencer yapacağız. Sequencer deyince frekansları farklı olan osilatörler yapacağız ve bunlar belli bir sıra halinde çalarak ritmik sesler elde edeceğiz. Burada 8 sıralı bir sequencer yapıldı. Bu 8 sırayla yapılanlara baby sequencer ismi de verilmiş. Şimdi sistemin çalışması için önce bir dalgayı üretmemiz gerekiyor. Bu dalgayı üretmek için biz yine değil kapısı Schmitt trigger kullanacağız. Bununla daha önce biz bir proje yapmıştık zaten. İlgilenen arkadaşlar yukarıdaki linkten ulaşabilirler. Sinyal üretimi birçok şekilde yapılabilir ama en basiti bu. Neden? Çünkü sadece iki tane devre elemanı ekleyerek bir Schmitt trigger'e bunu elde edebiliyoruz.
Burada V out noktasında bir kare dalga var. V in noktasında ise şuradaki kondansatörün dolup boşalmasını gösteren bir şekil var. Sistemin çalışması bu kondansatörün R direnci üzerinden dolması ve tekrar R direnci üzerinden boşalmasıyla oluşuyor. Buradaki kare dalga besleme gerilimi boyunca olabilir. 5 voltla besliyorsak 0 ile 5 volt arasında. Maalesef V in'deki gerilimin genliği Schmitt trigger'in üst eşik ve alt eşik arasındaki voltaj farkı kadar olacak. Bunun için cd40106 entegresini kullanacağız. CD4006'nın içinde besleme ve GND hattının dışında 6 tane Schmitt trigger var. Biz sadece bunun bir tanesini kullanacağız. Ama sadece bir tanesi derken hemen üstte bir tane osilatör ekledik. Burada 100 kilo ohm direnç ve 1 mikrofaradla bir tane de ucuna led bağladık. Bu oldukça düşük frekanslı bir osilatör oldu. Bunun yanıp sönme hızını buradan görebileceğiz. Şuradaki ayarlı dirençte de frekansı değiştirebileceğiz. Şu noktadan aldığım gerilimi başka bir yerde daha kullanacağım. Aklımızda bulunsun. Üst tarafta o varken alt tarafa bir tane multiplexer cd4051. Bunu da biz yine Arduino'da daha fazla buton ekleyebilmek için kullanmıştık. Yine ilgilenen arkadaşlar yukarıdaki linkten ona da ulaşabilirler. Bu aslında bir komütatör gibi, şuradaki bacak sırasıyla şunlara temas ettirilebiliyordu. Burada oluşturduğumuz şekli de bir ucunu Schmitt trigger'in çıkışına, diğer ucunu da girişine bağlayıp kondansatör eklediğimiz zaman şurada anahtarı hangi bacağa bağlarsam o direnç ve şu kondansatörle hesap edilen frekans oluşacak. Ama o projemizde hatırlıyorsanız bacakları seçmek için şu aşağıdaki 3 tane giriş vardı. ABC girişi. Arduino'dan onu sağlamıştık. Ama bu projede Arduino kullanmıyoruz. O zaman ABC'den verilecek olan sinyalleri bir şekilde üretmemiz lazım. Onu üretebilmenin yolu da binary counter, ikili bir sayaç kullanmak. Bende 4516 vardı. Bu sayacı kullandım. Bunun da yine artı ve ND hattının dışında bizi ilgilendiren bacakları, şurada bir clock girişi var arkadaşlar. Bu bir kare dalga sinyaliyle bu sayma işini yapıyor. Biz bu clock girişinde biraz önce unutmayın dediğim tepeye bağlamış olduğumuz, hatta led bağladığımız osilatörü kullanacağız. Böylelikle sayma işinin hızını da ayarlayabileceğiz. Bunun dışında önemli bir bacak 10 numaralı bacak. Bu da ileri ya da geri sayma işini ayarlıyor. Eğer bu bacağı artı hatta çekerseniz ileri sayıyor. Sıfırdan, bu 4 bit olduğu için 0 ile 15 arası. Eksi bacağı bağlarsanız da 15'ten 0'a doğru sayıyor. Ben kullanmadım ama bunu kutularken buraya bir buton konulup sequencer'ın soldan sağa ya da sağdan sola gitmesi sağlanılabilir. Baştaki videoda izlediğinizde ben bunu GND hattına bağlamıştım. Dediğimiz gibi bunun 4 tane çıkışı var. Ben 3 tanesini kullanacağım. Bir tanesi boşta kalabilir.
Bu çıkış bacakları ve beslemenin dışındaki tüm bacakları GND hattına bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada reset bacağı ve preset bacakları var. Onlarla işimiz yok. Biz sadece Q1, Q2 ve Q3 çıkışlarını alıp multiplexer'ımıza yollayacağız. Bu üç bacağın çıktıları sırayla şu şekilde olacak ve bunun hızını da dediğim gibi şuradaki clock girişiyle biz ayarlayabileceğiz. Sayaçtan gelen 3 bacağı bizim multiplexer'ımızın girişlerine bağladık. Diğer bağlantılar nasıl? Şuradaki çoklu kanalları potlara, şuradaki ortak noktayı da CD40-106'ya bağlayabiliyoruz. Zaten biliyorsunuz cd4051 hem multiplexer hem demultiplexer olarak kullanılabiliyordu. Evet, hatırlayalım bağlantıları. Şuradaki çoklu bağlantılar potlara, ortak noktada yine bizim Schmitt trigger'in girişine yollanıyordu. Ama biz burada iki tane multiplexer kullandık. İkincisini de LED'leri bağlamak için kullandık. Bu LED'ler de kullandığımız potansiyometrelerin üzerlerine bağlanıyor ve hangi sesi çıkarttığı o LED'in yandığından anlaşılabilsin diye. İkisinin de aynı fazla çalışması için bu ABC bacaklarını kısa devre yaptık. Yani burada 4 numaralı osilatör çalışıyorken aynı anda 4 numaralı LED yansın diye. Buradaki bağlantıları nasıl yaptık? Burada da bu çoklu bağlantıları LED'lere bağlayıp şuradaki ortak ucu da direkt VCC hattına bağladık. Yalnız bu devrede çıkışı direkt götürüp de bir hoparlöre bağladığımız zaman ses çıkışı alamadık. Bunun sebebi de buradaki hoparlörün devreden akım çekmesi. Ama bu entegre akım çekmek için imal edilmemiş. Onun için bir tampon buffer devresi kullandık. Bunu da yine biz işlemsel yükselteçlerde görmüştük. İsteyen arkadaşlar oradan bakabilirler. Tampon devreler girişteki sinyali direkt çıkışa aktarmakla birlikte çıkıştaki devrenin ihtiyaç duyduğu akımı da sağlayabiliyor. Nereden sağlayabiliyor? Besleme üzerinden sağlayabiliyor. O yüzden böyle bir tampon eklemek zorunda kaldık. Hatta bu tampon eklenmişken bu aynı zamanda yükselteci olarak kullanılıp ses seviyesi de yükseltilebilirdi. Ben yapmadım. Dileyen arkadaşlar bunu deneyebilirler. Devreye bir şey daha ekledik. O da bir filtre, basit bir filtre. Biz bu filtreyi de yine 555'te bir kare dalga üretip onu testere dişi, üçgen ve sinüse çevirirken yaptığımız bir hazır devre vardı. Yukarıdaki linkten ona da ulaşabilirsiniz. Orada da görmüştük. Yaptığı işlem basit. Schmitt trigger'den gelen dalga kare dalga. Bu çok elektronik bir ses. İsteyen arkadaşlar böyle de kullanabilirler. Ama sesi biraz yumuşatabilmek için bu filtreyi ekledik. Tahmin edebiliyorsunuz. Bu sıfırdan 1'e geçtiği anda kondansatörün dolma eğrisi boyunca biraz geriden geliyor. Çok daha yumuşak bir ses elde ettik.
Bütün bunların göz önüne alıp oluşturduğumuz devre de böyle. Şurada Schmitt trigger entegresini görüyorsunuz. Bu entegreyle ürettiğimiz burada bir kare dalga var. Biz bu kare dalgayı sayacın, binary sayacın clock girişine verdik. Bu clock girişinden çıkan A, B, C'leri de multiplexer'larımızın girişinde kullandık. Şuradaki gördüğümüz multiplexer LED'leri sırayla yakıyor. Aynı ABC girişini diğer çoklayıcıya da aldık. Onunla da bu trimpotlara bağladık. Bu trimpotların alt uçları birbirine bağlı ve bizim Schmitt trigger'in girişinde, çıkışı da yine bizim çoklayıcının ortak bacağına bağlı. Buradan aldığımız sinyali pembe kabloyla filtreledik. Ondan sonra da tampon devresinden sonra hoparlöre ilettik. Oldukça eğlenceli bir çalışmaydı ama bu çalışmanın da sonuna geldik. Daha sonraki projelerde görüşebilmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.